Mondi Home'un Londra'da bulunan tek mağazasına konuk oluyoruz ve kaliteli bir uyku için yatak seçimini konuşacağız. Mondi Home'un Londra'da bulunan şubesindeyiz efendim. Gördüğünüz gibi yatak bölümündeyiz. Birbirinden farklı yatak seçenekleri sizleri burada bekliyor ama hangi yatak kimin için daha uygun, değil mi? Çünkü hem fiyat hem kalite hem de herhalde kişinin bedenine, yapısına, kemik yapısına göre ya da herhangi bir rahatsızlığı varsa bunlara göre değişiyor, değil mi? Şimdi bunlarla devam edeceğiz ama şimdi geçtiğimiz günlerde de siz Mondi Home'un bayi toplantısında yer aldınız. Var mı bizimle paylaşabileceğiniz önemli bir gelişme?
Öncelikle hoş geldiniz Sevgin Bey. Evet, 2 hafta önce Mondi Home'un yurt içi ve yurt dışı bayi toplantısı vardı Antalya'da. Yaklaşık 3 gün boyunca hem genel müdürümüz hem CEO'muz hem ihracatla ilgilenen arkadaşlarla verim toplantılar gerçekleştirdik. Özellikle diğer bayi arkadaşlarla da ortak sorunlarımızı ya da ortak isteklerimizi dile getirme şansımız oldu. Özellikle bizle ilgilenen ihracat Tuncay Bey, Fatoş Hanım ve genel müdürümüz Özkan Bey ile özel bir toplantı yaptık. Londra'nın, İngiltere'nin özellikle istediği ürünleri ya da bundan sonraki yapılmasını istediğimiz ürünleri onlara bildirdik. Onlardan da çok güzel dönüş aldık. Zaten onlar sürekli bize soruyorlar, sürekli ürünlerle ilgili update yapıyorlar. Örneğin daha önce de söylediğimiz gibi bizim en çok tutulan koltuğumuzun köşe koltuğunu yaptılar. Biz buradan müşteri gelince sadece çevirdiğimiz bir ürün vardı. Yani müşteri gelip bizden Chester köşe istiyordu ama maalesef bizde olmadığı için müşteriyi diğer firmalara yönlendiriyorduk ama şu anda bizim için Chester köşe de yaptılar. Hatta inanılmaz bir fiyata geliyor. 2390 pound'a. Şimdiden söyleyelim müşterilerimize. Gri ve krem renk olmak üzere stoklarımıza yakında gelecek. Chester köşe ki gelip de buradan size de fotoğrafını paylaşırız, siz de paylaşırız ekranda. Aynı zamanda gelirlerse kumaşlarını da gösterebiliriz. 2390'a vereceğiz. Aynı şekilde Natura köşeyi 2490'a geliyor. Onun zaten üçlüsü mağazamızda var. Onu da müşterilerimiz dilediği zaman gelip alabilirler. İngiltere'nin şöyle bir özelliği var. Genelde 3-2-1 koltuktan çok köşe koltuk satılıyor. Türkiye'de ve diğer ülkelerde tam tersi olduğu için bu konuda fabrikanın bize özel yaptığı çalışmalar çok kıymetli. Sizin aracınızla tekrar Genel Müdürümüz Özkan Bey, Tuncay Bey ve Fatoş Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Harika. Şimdi tabii ki bu yeni bir gelişme. Önümüzdeki günlerde zaten bu ürünleri de yine mağazaya geldiklerinde görebileceksiniz. Şimdi yataklardan devam edersek hangi yatak ne için kullanılıyor ya da hangi yatak ne için öneriliyor?
Tabii açıkçası bizim en çok sattığımız ürün grubu zaten baza, başlık ve döşek. Ki gelen müşterimiz genelde döşek almaya gelince kafasında bir takım sorularla geliyor. Genelde bel ağrısı, bel problemi yaşayıp bizden fikir istiyorlar. Biz de öncelikle tabii ki sorunu yataktan kaynaklandığı mı yoksa kronik bir bel rahatsızlığı var mı onu tespit etmeye çalışıyoruz. Yani eğer müşterimiz yataktan kalktıktan belli bir süre sonra 1-2 saat sonra bel ağrısı geçiyorsa bu genelde yataktandır. Ama Gün boyu devam eden bir bel ağrısı varsa zaten bu kroniktir. Dediğim gibi bunda bizim yapacağımız bir şey yok o konuda.
Ama yine de böyle bir durumda da kullandığı yatak da önemli herhalde.
Tabii kullandığı yatak da önemli. Ondan dolayı biz müşterilerimize soruyoruz. Genelde açıkçası bizim müşterimiz Türk ağırlıklı. Türkler genelde sert yatak istiyorlar. Orta sert ve sert istiyorlar. Son zamanlarda bizim işte onun için bunun başındayız. Aktif Natura yatağımız. İki taraflı kullanılabiliyor. Bir tarafı sert, bir tarafı ona göre daha yumuşak. Fermuarı var, çıkartıp yıkanabiliyor. Aynı zamanda yün. Yün olmasından dolayı da zaten müşterilerimiz çok tercih ediyor. Açıkçası bizim en çok sattığımız yatak hem single olsun hem double olsun, king size olsun. Stoklarımızda da mevcut. Aynı şekilde baza başlık da.
Ben de bir yandan böyle <laughs> uğraşıyorum göstermeye.
Aynen. Aynı zamanda baza başlık kombini de bu.
İçini de görebiliyoruz ya burada.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi farklı katmanlar var herhalde burada.
Aynen. Bizim en çok sattığımız yataklar SL yay sistemli, Bonel yay sistemli ve poket yaylar. Poket yayda yayların hepsi poket içinde ve her bölgede farklı yay var. Ayakta farklı, bel bölgesinde farklı, kafa bölgesinde farklı ki dediğim gibi diğer tarafında biraz daha yumuşak olması avantaj sağlıyor. Aynı zamanda tabii ki zaten aynen.
Yani bu tarafını da şöyle kullandığınızda biraz daha sert istediğinizde mi bu tarafı oluyor?
Aynen. Bu taraf sert oluyor. Zaten hani müşterilerimize de söylüyoruz. Burada da yazıyor. Yumuşak tarafı ve sert tarafı. Eğer sert tarafını kullanmak isterlerse buradaki pedi çıkartıp sert tarafa takabiliyorlar. Onun bir avantajı var. Aynı zamanda tabii ki yıkama isterlerse de üstteki pedi çıkartıp yıkayabiliyorlar. Ya da herhangi bir sorun yaşamaları durumunda biz tabii ki üst pedi de değiştiriyoruz. Bu arada 10 yıl garantimiz var. Belki de 10 yıl garanti veren tek firma biziz. Aynı zamanda diğer en önemli konu da şu yatakta. Biz müşterimize yatağı veriyoruz ve diyoruz ki siz bunu gidin kullanın. Bir ay sonra herhangi bir probleminiz olursa biz yatağınızı değiştirebiliriz diyoruz. Yani müşteri memnuniyet garantisi veriyoruz. Örneğin müşteri Aktif Natura yatağı aldı. Genelde aslında yatağın kendisine uygun olup olmadığı 20 gün sonrasında belli oluyor. Çünkü ilk başta bir alışma süreci var. Ondan dolayı biz hani bir ay sonra herhangi bir sorun çıkarsa, hala yatakla ilgili problemi varsa başka bir yatağa yönlendiriyoruz. Ondan da memnun kalmazsa para iadesine kadar servisimiz var.
Mükemmel bir servis. Şimdi şöyle birazcık ilerleyelim. Çok da süre kaybetmeden bütün yatakları göstermek istiyorum aslında. Bu nasıl bir yatak?
Bu da bizim double hibrit yatağımız. Bu da yine iki yönlü kullanılabiliyor. Bir tarafı sert, bir tarafı yumuşak. Yine pedi var ki bizim en çok müşterilerimizin istediği pedi var mı, yıkanabiliyor mu diye soruyorlar.
Evet.
Yıkanabiliyor. Bir tarafı sert, bir tarafı dediğim gibi ona göre yumuşak. Bu yatağın özelliği de SL yay sistemi. Ben isterseniz yayları şöyle göstereyim. Yaylar hem yatay hem dikey olarak var. Ama poket yaydan ayıran en önemli özellik bunda her yeri aynı sertlikte. Yani poket yayda hatırlıyorsanız bir taraf daha yumuşak, bir taraf daha sert. Bölgeye göre değişiyor dedik ama SL yay sistemli yatakta her taraf eşit derecede sertliğe sahip. Dediğim gibi bunu da isteyen müşterilerimize yönlendiriyoruz.
Yani kalite ve fiyat anlamında bu biraz daha yüksek.
Tabii ki Aktif Natura biraz daha bizim en yüksek, aslında yüksek de değil. Hani bizim en yüksek fiyatlı yatağımız ama şöyle örnek vereyim. Şu anda single'ını 500 pound'a satıyoruz. Double'ını da 800 pound'a satıyoruz. Piyasaya göre aslında gayet doğal ki verdiğimiz garanti ve deneme süresine rağmen.
Peki bunun fiyatı?
Bunun da yine single'lar 350 pound'a geliyor. Double'da indirimle birlikte 550 pound'a geliyor.
Bayağı uygun.
Yataklarımızın hepsinde 10 yıl garantisi var. Örneğin 180 pound'da bizim yatağımız var ama onun da 10 yıl garantisi var. Tabii ki o biraz daha ince yatağımız, biraz daha ekonomik ürün ama hepsinde garantimiz mevcut.
Bu da herhalde yine çift taraflı.
Aynen, bu da Magic 5 yatağımız. Bu tek taraflı Aktif Natura gibi poket yaydan oluşuyor. Şöyle arkasını göstereyim isterseniz. Bu da hatta Magic 5 Zone, 5 Zone diye geçiyor. Yani her bölgede farklı yaylar var, görüyorsunuz. Bu da poket yaylı yatak. Farkı onda yün olması, üst tarafın ped olması fiyatını biraz da arttırıyor. Eğer Aktif Natura'ya pahalı diyen müşterimiz olursa alternatif olarak biz Magic 5'e yönlendirebiliyoruz.
Evet, şimdi burada başka bir yatak daha görüyorum.
Diğer bir yatağımız ise Zero Stress ve Zero Stress Line olmak üzere yatağımız. Bu da Bonel yay.
Bu değil mi?
Aynen. Bonel yayda da bunda yaylar sadece dikine, yatay da değil. Ondan dolayı biraz daha yumuşak yatak. Genelde bizim açıkçası 15 yaş altı çocuklara ve gençlere öneriyoruz. Biraz daha yumuşak isteyenlere, yani diğer 3 yatağımıza göre daha yumuşak. Ondan dolayı daha da ekonomik. Örneğin şu anda bu yatağımızda kampanya var. Baza başlık ve Zero Stress yatağımıza 790. Tabii ki açıldığımızdan beri olan kampanyamız baza başlık döşek alana, yastık, yorgan ve koruyucunu hediye ediyoruz. Aynı şekilde diğer bir yatağımız da Monflex. Eğer Monflex'te de alırlarsa, ki bunu da yine şöyle arkasından göstereyim. Monflex yatağımız da SL yay sistemli yatak. Yani SL yay sistem hatırlarsanız yine dikey ve yatay yaylar var. Daha sert bir yatak ki bu da yine 10 yıl garantisi var. Monflex yatakla da almaları durumunda baza başlık ve döşeğimiz 690 pound'a geliyor. Yine yorgan, yastık ve alezimiz hediye. Bu da bizim yine en çok satılan yataklarımızdan biri. Ekonomik olmasına rağmen çok satıyoruz. Özellikle single ve double grubunda ve bir yıl oldu herhangi bir geri dönüş almadık. Ondan dolayı biz müşterilerimize de yine Monflex'i öneriyoruz. Yani ucuz olması bunun kalitesiz mal anlamına gelmiyor. Yine 10 yıl garantisi var. Dediğim gibi bu yatağı da müşterilerimize biz öneriyoruz. Eğer ekonomik alıp da iyi bir yatak olursa yine Monflex'i tercih etmelerini söylüyoruz.